Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz farmasi başlangıç paketi nasıl sipariş verilir? Öncelikle farmasi başlangıç paketi nedir? Farmasi başlangıç paketi, farmasiye yeni kayıt olanların ilk siparişlerinde sadece bir kez satın alabilecekleri çok avantajlı bir pakettir. Fiyatı ne kadardır? Farmasi başlangıç paketinin kargo dahil fiyatı 74 lira 99 kuruştur. Normalde tek tek alırsanız bütün bu ürünleri 300 liradır. 8 orijinal boy ürün, 2 katalog, 5 adet numune ile farmasi tanıtım broşürlerinden oluşur. Peki bu paketi almak zorunlu mudur? Tabii ki hayır. Farmaside başka firmalardaki zorlamaların hiçbiri yoktur. Paketi alışveriş sırasında siparişimize ekleriz. Onları biraz sonra size göstereceğim arkadaşlar. Daha önce kayıt olanlar bu paketi alabilirler mi? Farmasiye daha önce kayıt olup hiç sipariş vermemiş olanlar başlangıç paketini alabilirler. Ancak daha önceden kayıt olanlar bir defa bile sipariş girmişlerse satın alamazlar. Peki bu paketin prim değeri var mıdır? Tabii ki vardır. Aynen diğer ürünleri aldığımızdaki gibi başlangıç paketinin de puan değeri vardır. Başlangıç paketi farmasi ürünleri ile tanışmak için önemlidir arkadaşlar. Peki başlangıç paketi neden önemlidir? Yeni farmasi girişimcisi olanların satışlarını ve ürün tanıtımlarını kolayca artırabilmeleri için her kategoriden ürünler seçilerek özenle hazırlanmış oldukça avantajlı muhteşem bir pakettir. Ürünü olmadan, denemeden ürünleri tanıtamayız. Bu nedenle hazırlanmıştır bu paket. Çok uygun olup tüm yeni girişimcilerin alabileceği bir fiyattan satışa sunulmuştur. Evet arkadaşlar, şimdi başlangıç paketi siparişi vereceğiz. Yeni çıkan ürünlerimizden de ekleyelim sepete isterseniz.
Evet. Ben olsam kara mürveri alırdım. Kesinlikle sonbaharda vücut direncini arttırmak için 10 numara efervesan. Bir de C vitamini alalım. Vücut direncimizi de arttıralım. Evet, şimdi sepetimize gidelim arkadaşlar. Bu paketin en önemli özelliklerinden birisi de ne biliyor musunuz? Bunu aldığınız zaman kargo ücreti, katalog ücreti ödemezsiniz. Eğer siz de farmasi ailesine katılmak istiyorsanız, kazanmak istiyorsanız üye olduğunuz zaman ilk siparişte bu paketi almanızı kesinlikle öneririm size. Evet arkadaşlar, paketlerimiz çıktı. Yeni kayıt başlangıç kişisel bakım paketi. Evet, içinde ne varmış? Bir adet BB krem. Genelde açıktan ortaya çıkıyor. Eğer stokta yoksa CC de koyabiliyorlar arkadaşlar. Bir adet sarımsaklı şampuan, bir adet çok amaçlı temizleyici, bir adet at kestanesi balmı 125 mililitre olandan, bir adet sabun, bir adet mat ruj, bir tane diş macunu, dörtlü tester. Eğer bu ay sipariş verirseniz Eylül ve Ekim kataloğu ve şans broşürü. Renkli kozmetik paketinde arkadaşlar, bunda da bir adet BB krem, Zen maskara, Tender Blush allık, Express göz kalemi 01 siyah çıkıyor. Vips makyaj temizleme mendili, mat likit ruj 08 Sunset Breeze, Nude oje, dörtlü tester, bir tane parfüm tester, 2 adet katalog. Erkek başlangıç paketimizde arkadaşlar, onda da Shieldman şampuan, Shieldman göz kremi, Shieldman tıraş losyonu, misvaklı diş macunu, Doktor Cevdet Tuna çift etkili double at kestanesi masaj jeli, Signor erkek parfümü, 2 adet katalog. Temizlik başlangıç paketimizde 1 adet çay ağacı sıvı el sabunu, çok amaçlı temizleyici, Easy Clean temizleme mendili, el temizleme jeli, Doktor Cevdet Tuna çay ağacı yağı sabunu, Farmasi'nin limonlu aloe veralı kolonyası, 1 adet sihirli sünger, 1 adet argan yağlı el kremi. İçinde de 2 adet katalog. Evet arkadaşlar, bunlardan birisini seçelim. Örneğin kişisel bakım paketini alalım. Şimdi diyorsanız ki eğer ben şu anda ürün istemiyorum, o zaman bu ürünleri siliyorum.
Katalogları da sileceğim arkadaşlar. Katalogları da silelim çünkü onlar da paketin içerisinde gelecek. Evet, devam et diyoruz. Gördüğünüz gibi kataloglarımız ve Doktor Cevdet Tuna'nın hayat hikayesi ve fabrikanın kuruluş hikayesinin olduğu kitap. Onlar ücretsiz geliyor. Ürünleri ekle ve devam et diyoruz. Eğer bunun üzerine 180 puan yaparsanız, şu an bu 74.99, o zaman ilk hoş geldin hediyesine de hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ürünleri ekle ve devam et dedim. Adresimizi seçtik. Bakın gördüğünüz gibi kargolarımız ücretsiz başlangıç paketi için kargomuzu da seçtik. Kapıda ödeme ya da kredi kartıyla ödeme seçeneğimiz var. Kapıda ödemeyi de seçelim. Sonrasında şurayı kutucuğu işaretliyoruz sözleşme koşullarını kabul ettiğimize dair ve siparişi onaylıyoruz arkadaşlar. Size bir şey daha demek istiyorum. Siz de eğer başlangıç paketini aldığınız zaman, ki mutlaka almanızı tavsiye ederim, İçindeki ürünleri tek tek satabilirsiniz. O şekilde kazanç elde edebilirsiniz. İsterseniz kendiniz kullanabilirsiniz. Ürünler hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Farmasiyi tanımanız için çok önemli bir paket bu. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. İyi günler, hoşça kalın, sağlıkla kalın.